Allah'ı çok sevdiğini iddia ediyor ise Allah'a raci meselelerde hassasiyet gözetir. Bir insan peygamberini çok sevdiğini söylüyorsa bu insan peygamberini rivayet etmez, ona riayet eder. Bu yönüyle Allah'a olan sevgisini de göstermiş olur. Çünkü Allah böyle söylemiştir. Kim beni sevdiğini iddia ediyorsa Muhammed'e tabi olsun, Muhammed'e iman etsin demiyor. Kim beni sevdiğini iddia ediyorsa Muhammed'e tabi olsun. Çünkü Allah'ın sözü iman etmiş ve bu yönüyle imanını muhafaza etmesi gereken biz müminlere bunu söylüyor. Yani bir insanın sevgisini diliyle iktifa etmek üzere sürdürmesi gerçek sevgiyi göstermeyecektir. Bir insan eşine olan, çocuklarına olan sevgisini seni seviyorum evladım, seni seviyorum arkadaşım der ve bunu gösterir. Sevginin kal işi olmadığını, hal işi olduğunu, lisanı haliyle, insanın yaşantısıyla bunu belli ettiğini gösterir. Dolayısıyla bir insan Allah'ı sever, onu kalbine koyar, oraya da Allah bakar. Bir insan komşusunu sever, komşusuna hayırla muamele eder, komşusu ondan razı olur. Bir insan eşini sever, ona olan ilgisiyle, alakasıyla, sorumluluğu dahilinde olan yükümlülüğü ne ise onu yerine getirme gayretini karşıdaki eşine gösterir. Eşi bu yönüyle ondan razı olur. O da eşinden razı olmuş olur. Dolayısıyla adım insanın kendisinden başlaması lazım. Allah Celle Celaluhu da adımı hep kulundan beklemiştir. Kulum bana bir adım gelirse, kulum bana iman ederse, kulum beni düşünürse, kulum beni hatırlarsa ben de onu hatırlarım. Kulum bana bir adım gelirse ben ona yürüyerek gelirim. Yani Allah'ın yürümesi bir beşerin yürümesi değildir. Hangi anlamda algılamamız lazım bizim bunu? Yani Allah'ı dilediğim zaman, Allah'ım ben seni seviyorum dediği zaman Allah da arştan bunu görür. O insan samimi ise, ihlaslı ise Allah da neşet bulur. Bir insanı Allah severse bütün beşer sever. Bir insanı Allah sevmezse kaporta üzerinden bir sevgi dünya ile sınırlı olur. Yerin altına geçtikten sonra çıkara dayalı bir sevgi dünyevi bir sevgidir. Maddeleşmiş bir sevgidir. Dünyalaşmış bir sevgidir. Allah'ın sevgi kavramı olarak bizlere sunduğu, emrettiği sevgiler ebedi hayatımızı tesis edecek olan sevgilerdir. Bir insanın Allah'ı sevmesi sadece bu dünya ile sınırlı değildir. Bir insanın peygamberini sevmesi, onu imanı olarak alıp ona benzemek üzere çaba sarf etmesi, çocuklarına, eşine bunu sirayet ettirmesi. Senin baban en çok kimi sever? Benim babam Hazreti Muhammed Mustafa'yı sever. Senin babanın hassasiyetle üzerinde durduğu şey nedir? Ezan okunduğu zaman her şey durur. Zaman durur onun için. Babanın en Çok korktuğu şey nedir? Kul hakkından babam çok korkar. Birisinin kalbini kırmaktan çok korkar. Bu evladın babası kendisi gözünde nasılı tasviridir. Babanın en çok sevdiği haller nelerdir? Allah ve Resulünden bahsedildiği meclislerdir, ortamlardır. Dolayısıyla insanın sevgisi imanla başlar. Orada Allah yatar, hiçbir yere sığmadım, kulumun kalbine sığdım diyen Allah Celle Celaluhu bunu kalpte başlatır. İnsan niyetle yaşar. Niyetini kalbine koyacak, bedeni aciz olsun, ameller parçalı bulutlu olsun, Allah razı olsun yeter ki ondan. Dolayısıyla Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözünü "Kâle Resulullah, Resulullah böyle buyurdu" denildiği zaman insanın bütün azalarıyla beraber Rabbine döner gibi o söze doğru dönmesi lazım. Çünkü gün gelecek, Resulullah'ın bir sözü son nefesimizde bize lazım olacak. Resulullah'a dair bir mesele, bir kulak dolgunluğu, bir göz aşinalığı, bir hissi yakınlık bir anında bize lazım olacak. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere önermiş olduğu şeyler, öneriler: komşuna iyilik yap, aranızda selamı yayın, birbirinize ikram edin, birbirinize karşı saygılı olun, birbirinize karşı duyduğunuz saygı, onurunuz, şerefiniz sizin imanınızdır. Duyduğunuz saygı oranında imanınız yükselecektir. Allah nezdinde değer göreceksiniz şeklindeki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna benzer beşeri hayata yönelik tavsiyeleri anlık tavsiyeler değildir. Bugün birinci sınıfı okuyoruz, yarın ikinci sınıfı okuyoruz meselesi değildir. Bugün 10 yıl sonra başımıza gelecek bir belanın aşısıdır. Resulullah'ın sözü bizim için böyledir. Son nefesimizde, ölüm anında gelen darlığa, gelen sıkıntıya bir su serintisidir diye algılamamız lazım. Resulullah'ın sözü Resulullah gibi tüm zamanları kapsar.